Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün sizinle aslan ailesi çizeceğiz. Hazır mısınız? Aslan, Lion. Hazırsanız çizmeye başlayalım. Önce baba aslanımızı çizelim. Baba aslanımızın kafasını çizerek başlıyorum. Gözlerini çizelim. Gözler, eyes. Burnunu da çizelim. Burun, nose. Ve şimdi de aslanımızın yelesini çizelim. Evet, aslanımızın kocaman gövdesini ve bacaklarını çizelim. Bacak, leg, gövde, body. Baba aslanımızın sizce neyi eksik? Evet, kulakları nerede? Hemen çizelim. Kulak, ear. Baba aslanımızın yavrusunu unutmayalım. Yavru aslanımızı çizmeye başlıyorum. Kafasını, gövdesini, bacaklarını ve kuyruğunu çizelim. Kuyruk, tail. Şimdi çizimlerimizin üstünden siyah kalemle geçelim. Aslan on bir metre yüksekliğe kadar sıçrayabilir. Koşma hızı ise kısa mesafede seksen kilometreye kadar ulaşabilir minik eller. Şimdi boyamaya hazır mısınız? Önce baba aslanımızın yelesini kahverengine boyuyorum. Kahverengi, brown. Yüzünü de boyayalım. Turuncu, orange.
Gövdesini, bacaklarını ve kuyruğunu da turuncuya boyayalım. Evet, turuncu, orange. İşte baba aslanımız hazır. Sırada yavru aslanımız var. Onu da sarıya boyuyorum. Sarı, yellow. İşte baba ve yavru aslanımız hazır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere minik eller. Hoşça kalın.
Dudi.
Merhaba minik eller. Bugün sizlerle kedi ve yavrusunu boyayacağız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Öncelikle anne kediyi boyamaya başlıyorum. Turuncu boya kalemimi aldım ve anne kediyi boyuyorum. Turuncu, orange, kedi, cat.
Şimdi yavru kediyi boyuyoruz. Ben yavru kedi için de sarı rengini seçtim. Sarı, yellow. Hadi şimdi de çimenleri boyayalım. Çimenler için ben yeşil rengini seçtim. Peki yeşilin İngilizcesi nedir? Green. Sıra taşlar ve kayalıklarda. Kahverengini alıyorum ve boyamaya başlıyorum. Kahverengi, brown. Ve işte anne ve yavru kedimiz hazır. Hoşça kalın.
Dudi.